Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhaba hayvansever dostlar. Ben bugün 100 tane kuş 2500 diye bir ilan atmıştım hatırlarsanız. Ekonomik sıkıntılardan ötürü sizler alamadınız. Kuşları ben aldım. Ben de arkadaşlar parça parça sizlere teklifte bulunacağım, sunacağım. Şimdi 20 tane dumanlı ayırdım. Bunların içinde sökük olanlar var. Ben burada kümesimde çok kanat verip teker teker sunmak istemiyorum. Çünkü kümesim alçak olduğu için oyun kuşu burada kendini göstermiyor. Tabii ki bir iki kanat verdirmeye çalışacağız. Ama geçen mesela böyle bir video attıydım. Kaç tane? 18 tane kuş 1000 puan diye. Burada oyunda olduğunu bildiğim kuşlar içeride oynamayınca moralim bozulmuştu. Siz de bana kızmıştınız. Birol abi biz sana inanıyoruz. Kendini inandırmak zorunda değilsin diye. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Gurur duydum sizden. Bana itimat ettiğiniz için, güvendiğiniz için. Şimdi kuşlarımızı gösterelim arkadaşlar. 20 tane dumanlı kuş ayırdım size. 20 tane dumanlı. İçlerinde ön tepeler var. Çok güzel. Arka tepe var böyle. Pullular var. Pullu dumanlılar var. Çakmaklı dumanlı arası. Yani kuşlar güzel, fena değil. Sağlık sorunlarında ben bir şey göremedim. 20 tane kuşa burada banyo vereceğim. Ve bu salmaya atacağım. Çok acil bunları göndereceğim. Peki 20 tane kuş kaç puan derseniz arkadaşlar 20 tane kuş 600 puan. Vallahi de billahi de bir şey değil. Şimdi kuşlarımızı şu tarafa çekelim. Bir iki bakalım. İçlerinde oyunda olanlar var arkadaşlar. Bunlar Arkadaşlar, kuşların tek eksiği ne biliyor musunuz? Kuşların tek eksiği biraz bakımsız olmaları. Onun dışında bir eksikleri yok kuşların. Onun dışında kuşların bir eksiği yok. Bir eksiği yok arkadaşlar. Tek eksikleri bakımsız olmaları. Yemelerinde, içmelerinde en ufak bir sıkıntı yok. Bakın hafiften bir yere yem dökeyim. Al. Al. Bakın alacağınız kuşlara uzun uzun bakın. Tek eksiği biraz bakımsız olmaları. Fakat o açığı da ben burada kapatacağım. Elimden çıkartasıya kadar bunlara güzel bir bakım yaparım ben. Hayvanlar yoğun tüyde. Arkadaşlar dediğim gibi tek eksikleri bakımsız olmaları. Başka da hiçbir eksikleri yok. Bu kuşları bu salmamıza koyacağız. Orada sizi bekleyecek kuşlar. Karınları da tok yani he. Gerçekten tok karınları. Ah. Hadi yiyin hadi. Hadi uyuyun, utandırmayın beni hadi. Şimdi ben bunlara burada banyo vereceğim. Sizin elinize tertemiz geçecek kuşlar arkadaşlar. Allah nasip ederse. Gel. Gel, susadınız mı? Gel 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 gel. Gel gel gel. Hadi bakayım sirkeli suya gelin bakalım. Banyo etmeye ölüyorlar, ölüyorlar çünkü çok ihtiyaçları var. Çok ihtiyaçları var. Gel.
Hadi. Hem susamışlar hem de banyoya da ihtiyaçları var. Tek eksikleri biraz bakımsız olmaları. Onun dışında sağlıklarında ciddi bir şey yok arkadaşlar. Atlayın hadi bakayım suya. Hadi. Yıkanın yıkanın, utanmayın. Hadi. Felaket derecede banyo ihtiyaçları var. Sirkeli suyumuzu koyduk. Hem içiyorlar hem banyo yapıyorlar. Organik sirkeyle. Şifa şifa. Hadi yıkanın, tamam. Kuşlar susuz arkadaşlar. Bakın oradakiler de su istiyor. Arkadaşlar böyle her gün iki günde bir böyle parti parti atacağım kuşları ucuz ucuz. Kaçırmayın arkadaşlar. Alın 20 tane dumanlı, bu partiyi kaçırmayın. Gerçekten güzeller. Yakışır size. Hepsi oyun kuşu. Biliyorsunuz dumanlı kuşu kolay kolay boş çıkmaz. Dumanlı kuşu, mavi kuşu, çakmaklı kuşu. Yani gök mavi, bu kuşlar oyun kuşunun asil renkleridir. Beyazdır, Arap'tır. Bunlar kolay kolay boş çıkmazlar. Benden tavsiye, kaçırmayın. Alın arkadaşlar. 600 puan dedik. Hiç de bir şey demedik.
Yol masrafı, yol ücreti size ait. Otobüsün gittiği her yer, her ile gönderirim arkadaşlar. 2 koliyle gidiyor. Bir 150 lirada yol parası var. Uzaktan uzağa otobüste göndereceğim insanlar için diyorum. 2 koliye 150 lira para veriyorum. Alın, değerlendirin. Siz yıkanın, sizi rahatsız etmeyeyim. Şuraya geçeceğim. Arkadaşlar herkes Allah'a emanet olsun. Kuşlarımız burada. Dediğim gibi tek eksikleri biraz bakımsız olmaları. Onu da ben burada telafi edeceğim. Elimden çıkana kadar bütün minerallerini, vitaminlerini hepsini vereceğim. Size sağ salim göstereceğim. Kadro budur. Bu kadroyu alacağım. Hepsini buraya atacağım. Taliplisini bekleyecek orada. Gösterdiğim kuştan farklı kuş gönderen şerefsizdir.